Ceza alması lazım? 41. maddeye göre kaç maç? Yani bu gerçekten normal değil. Bu adama ya en az 2 maç ceza vereceksiniz Icardi'ye. Şimdi bir maç niye ceza veriyorsun o zaman? Niye Galatasaray'ı yakıyorsun? Niye Icardi'yi yakıyorsun? Niye Beşiktaş'ı yakıyorsun? Niye Fenerbahçe'yi yakıyorsun? Yani Türkiye Futbol Federasyonu şu anda kendi anayasasını ihlal etmiş durumda. Kendi anayasasını ihlal etmiş durumda. Bakın, futbolculara 2 ila 5, fiillerin müsabaka görevlilerine yönelik olması halinde ise 3 ila 7 müsabakadan men cezası. 41. maddeden ceza alıyor. 41. maddeden ceza alıyorsa hani bunu benim gibi bir adama anlatsanız ben bile anlarım. Yani ben bile anlarım. Bakın bu kadar kibar konuşuyorum.